Herkese merhaba. Derslerimizde konularımız bittikten sonra genelde biz öğretmenler olarak ne yaparız? Hemen öğrencilerimize soru sorarız. Anladık mı? Acaba konuyla ilgili bir fikir edindik mi? Fakat biz bugün tam tersini yapacağız. Yanıtı biz vereceğiz. Yanıtı öğretmen verecek ya da oyunu yürüten kişi verecek. Katılımcılara da soru soru sormalarını isteyecek. Yani yanıt benden, soru sizden. Şimdi ekranıma e, profil resmimi değiştireceğim ekranımda ve cevabımız, yanıtımız bu olacak. Siz de bu yanıtla ilgili sorular hazırlayacaksınız. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, şimdi ekranımda ben kameramı kapattığımda gelen resim, gelen görsel sorularınızın yanıtı olacak. Bekliyorum sorularınızı. Gözde.
Dörtte üçü sularla kaplı, kaplı olan gezegen hangisidir?
Sorumu sordum.
Çok güzel. Evet. Aslı.
Cihan kelimesinin eş anlamlısı.
Çok güzel. Evet, bu da farklı bir, e, bir alandan geldi. Gayet güzel oldu. Teşekkür ederim.
Canlıların yaşadığı gezegen
Evet, çok güzel.
Hangisi?
hangisidir?
Soru. Bu soru da bizim yanıtımızın sorusu. Mehri.
Mitolojide Atlas figürünün boynunda taşıdığı nesne.
Harika oldu. Başka soru sormak isteyen var mı? Didem.
E, atmosfer tabaka ile kaplı olan gezegen.
Harika. Leyla.
Ee, adını unuttum. Güneş sisteminde üçüncü sırada olan gezegen.
Çok güzel. Başka var mı sorusu olan? Serena.
Ee, uydusu ay olan gezegen.
Çok güzel. Evet. Hangi gezegen? Yanıtımız neydi? Görselin ismini de e, dile getirelim.
Dünya.
Dünya.
Ya, evet. E, şimdi sırada başka bir görsel daha var. Hazır mıyız? Bu sefer e, çok tanıdık bir görsel olacak sizler için. Evet, geliyor. Yanıtımız geldi. Görseldeki tarihi mekanı biliyorsunuz inşallah. Bakalım soruları alalım şimdi. Betül.
Ee, Bizans İmparatorluğu tarafından Fener Kulesi olarak kullanılan yapı.
Evet, çok güzel. Tuna.
Gazanfer Ahmet Çelebi'nin tahta kanat kullanarak uçtuğu yer.
Hmm.
Harika.
Tarihte gezinti yapıyoruz Hüner.
Kanuni döneminde zindan olarak da kullanıldığı söylenilen yer.
Çok güzel. Başka var mı yanıt vermek isteyen? Didem.
Ee, on yedinci yüzyılda yangın e, kulesi olarak kullanılan yer.
Çok güzel Belge.
Ee, İstanbul'un aynı zamanda Beyoğlu'nun da simgesi olan tarihi e, simgelerinden biri olan tarihi yapılardan bir tanesi hangisidir?
Çok güzel. Gözde.
Sunay Akın'ın biberona benzettiği kule hangisidir?
Güzel.
Evet. <laughs> Serena.
Ee, bulunduğu semtle aynı adla anılan bir kuledir.
Evet, teşekkür ederim. Yanıtımız, görseldeki yanıtımız nedir?
Galata Kulesi.
Galata Kulesi.
Çok severim.
Galata Kulesi. Evet, İstanbul'da yaşayan çok olunca çok
Galata Kulesi.
Evet.
güzel <laughs> bilgiler çıktı. Şimdi son olarak hazır mısınız? Bir resmimiz daha var.
Hazırız.
Bunu paylaşıyorum sizlerle. Evet. Çok sevdiğimiz bir şey. Ee, son günlerde, neyse ipucu vermeyeyim, siz sorun. Yanıtımız geldi.
Hmm.
Evet. <laughs> Betül, herkesin eli kalktı Betül.
Yar bana bir eğlence medet diye söylenen oyun başlayan.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim Leyla.
Ramazan aylarının eğlencesi olan ikili.
Çok güzel.
Kesinlikle. Tınay?
Ee, karşılıklı atışmalarda ve konuşmalarda genellikle başları aşağı indirirler. Konuşurlar.
Evet, harika. Hüner?
Ee, gölge oyunumuzun olmazsa olmazlarındandır.
Teşekkür ederim Mehri.
Bursa'da gittiğinizde mutlaka görmeniz gereken müzelerden birinde yer alır.
Çok güzel.
Yer alan ögeler, milli ögeler.
Başka var mı? Gözde. Sonrasında Aslı.
Başrollerinde Haluk Bilginer ve Beyaz'ın da oynadığı e, bir Ezel Akay filmi olan karakterlerin adı nedir?
Çok güzel. Kendi yaşantılarınızdan da bilgileri getirmeniz çok güzel oldu. Başka? Aslı vardı.
Ebe Ruhi, Arap Bacı, e, Tuzsuz Deli Bekir gibi birçok karakterin e, yer aldığı bir gölge oyunu.
Karakterin.
Evet, yanıtımızı alalım bir de dile getirelim.
Evet, çok da güzel, çok da güzel toplumsal mesajlar verilir oyun.
Evet.
Karagöz.
Karagöz Hacivat.
Ve Hacivat.
Karagöz Hacivat.
Karagöz ve Hacivat.
Hacivat.
Evet.
Evet.
E, dilediğimiz kadar bu yanıtları artırabiliriz.
Çok güzel.
Konuyla ilgili, e, yani işlediğimiz konuyla ilgili ya da bahsettiğimiz konuyla ilgili birçok görselle ya da video da izleterek bu, bunu çeşitlendirebiliriz. Teşekkür ederim. Peki başka nasıl uyarlayabiliriz? Onları da sizden dinlemek istiyorum. Didem.
Eee, benim aklıma hemen şey geldi, denklemler konusu geldi. Eee, sonucunu verip, yani mesela iki x artı beş eşittir on deyip buna uygun hani işte problem ne olabilir diye çocuklara sorulabilir. Bu geldi aklıma.
Problem kurma değil mi Didem?
Evet.
Evet,
Evet, bir sürü
Evet,
problem kurma.
problem kurulabilir.
problem kurma.
Aynen.
Belgin.
Aslında matematikle ilgili bu geldi. Çok da keyifli olur yani.
Evet. Teşekkür ederim.
Bana da şey çağrıştırdı oyun. Çok güzel olmuş öncelikle. Eline sağlık Derya
Evet.
Teşekkür ederim.
öğretmenim. Albert Einstein'ın bir sözü var. İnsanların zekalarını sorulara verdikleri cevaplarla değil, sordukları soruların niteliğiyle anlarım diye.
Sorularla.
Harika.
Tam da böyle onun üstüne cuk diye oturmuş bir oyun olmuş. Ee, öğrencilerin ne öğrenip ne öğrenmediği, konu hakkında ne kadar fikri var, ne kadar derin, ne kadar geniş bilgileri var, onu gözlemlemek için ve Türkçe ile de bağlantısı var. Soru sorabilme yetisini geliştirmek için on numara bir oyun olmuş. Ellerine sağlık.
Kesinlikle. Eline sağlık Derya'cığım.
Bence de soru sormak çok önemli. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet, e, soru sormak için bilgiyi organize etmek, düzenlemek gerekiyor. Mehri.
Ben burada şeyden çok etkilendim. Görselin tek bir dersi çağrıştırması, tek bir alanı çağrıştırması gibi bir olay yok. Yani soruyu soran kişi o an neyle ilişkilendiriyorsa, nasıl bir bilgi birikimine ya da deneyim birikimine sahipse onunla ilişkilendirerek bir şey getiriyor, bir soru getiriyor. O yüzden e, çok yönlü düşünmeyi sağlıyor. Yani birçok disiplini, birçok alanı, yaşantıyı birbirine birleştirip bir ayrıca sorular geldikçe daha farklı nasıl bir soru sorabilirim? Ya da işte benim sorumu sordu. Bu arada ilk gözde benim sorumu sordu. Bir an böyle yeni bir soru bulmalıyım gibi büyük bir heyecan oluyor.
Teşekkür ederim. Gözde son olarak senden alalım.
Ben de e, çok beğendim oyunu. Hani nasıl uyarlanabilirden çok nerede kullanabiliriz onu söylemek için konuşacağım. E, bu giriş etkinliği olabilir ve öğrencilerin hem dikkat çekeriz hem de e, hazır bulunuşluk düzeylerini ölçeriz.
Konuyla ilgili.
Yani ne biliyorlar konuya dair ya da daha önce herhangi bir bilgi edinmişler mi bu, bu konuya dair?
Evet.
Bunu yoklayabiliriz.
Hem giriş hem de çıkış, e, çıkışta da ders sonu da kullanılabiliriz aslında.
O yüzden
Evet, evet.
Farkı görmek açısından. Çok teşekkür ederim hepinize.
Teşekkürler Derya Hocam.
Oyunda kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz. Eline sağlık.